Ülkücüler Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş'i doğumunun 100. yılında andı. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Merkezi'nce doğumunun 100. yılında Başbuğ Alparslan Türkeş 3. Türk Gençlik Çalıştayı ve Kurultayı programı düzenlendi. Program kapsamında binlerce ülkücü Alparslan Türkeş'in Beştepe'deki mezarından Anıtkabir'e yürüdü. Sabah saatlerinde Türkeş'in kabri başında toplanan ülkücüler burada dualar etti. Daha sonra vatandaşlar Anıtkabir'e doğru yürümeye başladı. Polis ekiplerince araç trafiğine kapatılan yolda ilerleyen vatandaşlar Anıtkabir'e giriş yaptı. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Olcay Kılavuz'un Atatürk'ün mozolesine karanfil bırakmasının ardından Anıtkabir'deki etkinlik son buldu.